Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz, cansınız kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Konami'nin getirdiği iki kampanya hakkında sizlere bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Bedava iki efsane kazanma şansınız, bedava Messi gibi, Ronaldo gibi oyuncuları kazanma şansınız var. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Evet arkadaşlar, ilk konumuz festival sezon kampanyası round 1. Festival sezon kampanyasında arkadaşlar giriş yapan herkese Lionel Messi veriyor Konami ve oyuna giriş yapın ve hemen Lionel Messi kapın. Farklı bir özel temsilci almak için bu bonus mevcut olduğu her dönemde MyClub'a giriş yapın diyor Konami. Her özel temsilci farklı bir öne çıkan oyuncuyla sözleşme imzalayabilir ve toplamda 10 öne çıkan oyuncu ile sözleşme imzalayabilirsiniz. Daha fazla ayrıntı için her etkinliğin bilgilerini göz atın diyor. Ve Bayern Münih ile ilgili de bir bildirim atmış arkadaşlar. Iconic Moment Bayern Münih, yani arkadaşlar 10-12-2026'dan UTC saatiyle, yani top Türkiye saatiyle 9'dan itibaren bu hafta Perşembe günü Play of the Week ile beraber Bayern Münih'in ikonik kartları gelecekmiş arkadaşlar. İtibaren bu şahane kulüpten unutulmaz an serisi oyuncuları almaya hazır olun diyor. Bu serideki oyuncular kariyerlerindeki göze çarpan bir maçtaki performanslarını yansıtacakmış. Şekilde yükseltilmiş istatistiklere sahip olarak geliyor. Ayrıca bu oyuncuların kartlarında o maçta çekilmiş fotoğrafların olduğu özel tasarımlar yer alıyor. Üstelik bu oyuncular MyClub'a sahip olduğunuz bağlı takımlarıyla eşleştirerek oyuncuların istatistiklerini daha da arttırmanızı sağlayın. Eşsiz bir özellikle birlikte geliyor. Yani arkadaşlar Bayern Münih'teki ikonik kartları bulduk. Maxladığımızda 96 oluyor atıyorum. Bayern Münih'in de logosunu seçtiğimizde, yani eşleştirerek dediği o Bayern Münih'in de logosunu, takımımızın logosunu, Bayern Münih'in logosunu da yaparsak o 100 overall'a kadar yükseliyor. Burada demek istediği bu. Hemen bir diğer konumuz Rookie Challenge'lar geliyor ve bu Rookie Challenge'lardan arkadaşlar bedava iki tane efsane kazanabiliriz. Bakın bunları tekrardan gelmiş arkadaşlar bu Rookie Challenge'lar ve bunlardan geçtiğimiz dönemlerde de zaten iki tane efsane kazanmıştık. Bunda da kazanın ve iki tane efsanemizi alalım diyorum.
07-12-2020, yani bu tarih, yani bugünden itibaren arkadaşlar. Ayrıca özel bir tur online musabaka kupası ile Rocket Challenge katılabilirsiniz diyor. Mücadeleyi tamamlamak için tek yapmanız gereken şey online bir maçı bitirmek. Yani arkadaşlar maçı bitireceksiniz aynı şekilde, hiçbir şart koşul koymamış Konami. Çok güzel olmuş böyle yaptı. En azından hemen hızlıca alırız. Yani maçı başladın, telefonu bir kenara koyun, bedava efsane gelsin. Maç sonucu ne olursa olsun ilk kez tamamlama ödülü olarak bir Legends Worldwide Clubs yani efsane temsilci kazanacaksınız diyor. Tüm tarih ve saatler değişikliğe tabidir diyor. Yani size bildirim atmadan değiştirebiliriz diyor, her zamanki dediği gibi. Daha fazla ayrıntı için her etkinliğin bilgilerini göz atın diyor. Festival sezon kampanya kapsamında 5 tur düzenlemeyi planlıyoruz. Geçen seneki gibi arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklemeye başlayabilirsiniz diyor. Geçen sene de böyle yapmıştım. 14 ikinci round arkadaşlar 14-12-2020, pardon 14 12-2020 aynen. Aralığın 14'ü ve aralığın 20'si arası. Round 3 arkadaşlar aralığın 21'i ve aralığın 27 arası. Round 4 aralığın 28 ve ocağın 3 arası. Round 5'te arkadaşlar ocağın 4'ü ve ocağın 10'u arasında gelecekmiş. Bir de arkadaşlar festival sezonunda Lionel Messi kampanyası gelmiş. Şahane bir yılın bitişini ve daha fazla şahane bir yılın başlangıcını kutlamak için giriş bonusu olarak festival sezonu Messi özel temsilci vereceğiz diyor. Farklı bir özel temsilci almak için aşağı belirtilen her dönemde giriş yapın ve bu özel temsilcilerin her biri farklı bir kulüpten bir oyuncuyla sözleşme imzalar diyor. Hangi özel temsilcinin ne zaman mevcut olacağı aşağıda görebilirsiniz. Ayrıca Barcelona'nın öne çıkan oyuncusu Lionel Messi'nin olduğu fark edeceksiniz. Onu almak için bu fırsatı kaçırmayın diyor. Bu listedeki tüm kullanıcılar, oyuncular, tüm öne çıkan oyuncular Konami tarafından seçilmiştir diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar Juventus var, Bayern Münih var, Schalke var, Arsenal var, Roma var, Barcelona var, Manchester United var, Celtic var, Monaco var ve son olarak da helal be Konami, sesimizi duydun demek ki ve Galatasaray'a getirdin. En azından Türkiye'den bir takım, yani Türkiye Ligi'nden bir takım getirdin ya, helal olsun. Vallahi cidden. Juventus'un ki arkadaşlar 12 Aralık ve Ocağın 17'sinde gelecekmiş. 10 Aralık ve Ocağın 17'si aynen o tarihlerde, aynen arkadaşlar Ocağın 17'sinde bitiyor. Ve başlangıç tarihleri de 7 Aralık, 10 Aralık, 14 Aralık, 17 Aralık, 21 Aralık, 24 Aralık, 28 Aralık, 31 Aralık ve 4 Ocak ve 7 Ocak olmak üzere başlangıç ve bitiş tarihleri o dönem arkadaşlar. Yani o dönem aralığında bu ödülleri alabilirsiniz. O yüzden her gün giriş yapın ve bu ödülleri kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar bedava kefsane kazandık. Bedavadan bu oyuncuların öne çıkan takımlardaki oyuncuları kazandık. Juventus'un yıldızı olsun, Bayern Münih'ten tutun Galatasaray'a kadar bu saydığım, daha önceki saydığım takımlardaki öne çıkan oyuncuları da kazandık.
Bir de arkadaşlar Konami login giriş kampanyası getiriyor. eFootball puanı programına başarılı bir şekilde başlamasını kutlamak için şu an giriş kampanyası düzenliyoruz diyor. Kampanya sırasında giriş yaparak müthiş bir tutar olan 6000 eFootball puanı ve 10.000 GP kazanabilirsiniz. Kampanya dönemi 07-12-2020 tarihi ve 20-12-2020 tarihinde arkadaşlar. Yani 7 Aralık ve 20 Aralık arasında giriş bonusları her gün 00 UTC itibariyle yenilenir diyor. Kampanya döneminde her gün için sadece bir giriş bonusu alabilirsiniz diyor. Giriş kampanyası bonusları birinci gün giriş yaptığımızda 500 eFootball puanı verecekmiş. İkinci günün giriş yaptığımızda 2000 GP. Üçüncü gün giriş yaptığımızda 1000 eFootball puanı. Dördüncü gün giriş yaptığımızda 3000 GP. Beşinci gün giriş yaptığımızda arkadaşlar 1500 eFootball puanı ve altıncı gün giriş yaptığımızda 5000 GP ve yedinci gün son olarak giriş yaptığımızda da 3000 eFootball puanı alıyoruz. Ve toplamda 3000, 1500 daha eklediğimizde 4500, 1000 daha eklediğimizde 5500 ve 1500 daha eklediğimizde de toplamda 6000 eFootball puanı kazanmış oluyoruz. Ve toplamda da arkadaşlar 5, 3, 2 olmak üzere 10.000'de GP kazanmış oluyoruz. Zaten de yukarıda söylüyor. Yani bu ödülleri kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar Konami resmi sitelerinde yayınlanmış bilgilerdir. Yani resmi olarak kesin bu tarihlerde, yani bugün arkadaşlar gelecek bu ödüllerin hepsi. Lütfen kaçırmayın ve tüm ödülleri alın. Bedava 2 efsane olsun. Rookie challenge'lar olsun. Gelecek ve bedavadan 2 efsane kazanacağız arkadaşlar. Bayern Münih top açılımı gelecek. Belki Bayern Münih'ten de bedavadan 3 tane top açma hakkımız olur. İkonik kart top açma hakkından bedava 3 tane getirebilir. Yani bu Konami'nin elinde ve büyük ihtimalle getirir gibime geliyor. Login giriş kampanyası getirmiş, efsane ödüller getirmiş ve bu ödüller 5 tur devam edecek arkadaşlar. Yani ocağa kadar güzel ödüller alacağız diyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Saat 9-10 gibi de güzel bir top açılımı videosu gelir. O videoyu da kaçırmadıysanız yani o videoyu da izleyin arkadaşlar. <laughs> Şu an atmadım. Şu an bu videoyu daha önce attığım için bir an kafam karıştı, özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.